Esenlikler canlar. Bendeniz Araklon'dan Hidden Koala ve bu Zor Sorular. Mürgi hobinizi gerçekleştirirken sahip olabileceğiniz problemleri cevapladığımız bu video serimize tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü sorunumuz DM, oynatıcı, hikaye anlatıcı, artık nasıl bir rol üstleniyorsanız o rolle oyuncular arasındaki iletişim. İlk başta çok problem yaratabilecek bir şey gibi görünmese de hobiye iyice girip içinde değişik farklı sistem ve değişik farklı oyunlar ve farklı oynatıcılarla oynadıkça hakikaten oynatıcıdan oynatıcıya ve oyuncudan oyuncuya çok değişen ve çok farklı formlar alabilen bir kısmı hobinin iletişim kurmak. Bu iletişimin detaylarını biz 3 başlıkta işleyeceğiz. Oyun öncesi iletişim, oyun esnası iletişim ve oturum sonrası iletişim olarak. Gelelim ilk parçamıza. Oyun öncesi iletişim. Bu konu başlığının altında iki şey değineceğim. İlki oyuncular ve oynatıcı arasındaki beklentinin denge olması. Kim ne alıyor, ne veriyor, bunun bir eşitliğinin olması. Siz bir 5E oyununa girdiniz. Aklınızda çok kuvvetli büyüler yapmayı hedefleyen ve kendi okulunun en baş büyücüsü olmayı hedefleyen bir büyücü oynama fikri var. Ama oyunun konusu hırsızlar ve daha böyle biraz daha kavboyluk yollarda gezinme ve haydutlarla uğraşma oyunu. Tamamen böyle okullarda, şehirlerde ve ciddi büyücülerle muhatap olmayı ve büyü araştırmak isteyecek bir karakterle böyle bir oyuna girdiğinizde karakteriniz benim burada ne işim var diye hissedebilir. Oyuncu ve karakter ben niye böyle bir ortamdayım diye isyan eder. Bunu engellemek için oyun oynatıcılar olarak ve oyuncular olarak da karşılıklı olarak biz ne işleyeceğiz bu oyunda ve neye göre karakterler yapmamız gerektiğini çok iyi belirlemeliyiz. Oyun kaç seviyeye kadar gidecek? Kaçtan başlıyor? Nasıl bir oyun? Tonu ne? Konusu ne? Ne hedefleyeceğiz? Nereden başlayıp nereye varacağız tarzı şeylerin önceden belirlenip ve bunlara göre karakterler yaratılması gerekiyor. Ki bizim beklentilerimiz aynı seviyeye gelsin. Onun haricinde ne kadar dövüş olacak bu oyunda? Ne kadar sosyal encounter olacak bu oyunda? Ne kadar gezeceğiz, tutacağız? Mesela bir Ranger'a ihtiyacımız var mı eğer 5'e oynuyorsak? Ya da Çok büyülü gizemler mi araştıracağız ve aramızda hakikaten arkanası çok yüksek bir adama mı ihtiyacımız var? Ne ihtiyaç var? Hangi rollere ihtiyacı var bu tarz bir maceraya çıkan insanların ve ona göre de karakterler yaratmak, bir grup olarak oluşturmak. Önemli bir kısmı daha, aynı oyuncular aynı rolü almak isteyebilir. O oyunculardan birini başka bir yöne doğru yönlendirmek de aynı keyfi almaları için önemli bir kısmı oyun öncesi iletişimde, beklentilerin oturmasında. Gelelim oyun öncesi belirleyeceğimiz ikinci şeye. O da tetikleme uyarıları. Bizim oyun anlatıcıları olarak herhangi bir olayı açıklamak için veya varlığını tamamlamak için, gerçekleştirmek için 3 farklı yöntemimiz var. Biz bir şeyi betimleyebiliriz. Biz bir şeyin varlığına ipucu gösterebiliriz veya parmak gösterebiliriz. Böyle bir şey oluyor bu arada diye göstererek atıfta bulunabiliriz. Ya da bazı şeyleri perde arkasından alabiliriz. Sahip olduğumuz oyuncularımızın nelerden rahatsız olabileceğini veya ne tarz konseptlerden rahatsız olduğunu oyunlar öncesinde çeşitli testler veya formlar doldurtarak ya da başlamadan önce birebir de sorarak öğrenip bu tarz konuları işlememeye özen gösterebiliriz. İşlenecek bir oyun varsa da oyunlarımızın açıklamalarında, ilanlarında eğer online oynuyorsak veya arkadaşlarımıza önceden bu tarz konular işleyeceğim, herhangi bir sıkıntı olur mu diye sorular sormak çok önemlidir. Bir anda aha bir dakika ben böyle bir şey beklemiyordum diye oyuncuyu zor bir duruma sokmamızı engeller. Normalde çat kapı gelse çok rahatsız olabilecek konular eğer geleceği önceden belli olduğunda hazırlıklı olacağı için oyuncu o kadar rahatsız edici olmayabilir. Hassas konular işlenen bir şey Müryo'da. Onların geleceğini bilerek karşılaşmakla bir anda karşılaşma arasında çok büyük fark var. O yüzden hem oyunculardan bilgi almak önemli, nelerden rahatsız olacaklarını, hem de rahatsız olunabilecek ne tarz konular işleneceğini söylemek önemli. Bu ikisi beraber olduğunda bu tarz bir oyun önceki iletişimimi neredeyse tamamlamış oluyoruz. Gelelim ikinciye. Oturum esnasında, oyun esnasında olan iletişime. Bir oyun öncesinden devam edermiş gibi burada ilk bahsedeceğim konu oyunda hakikaten rahatsız olduğumuz bir şey olduğunda hemen sesimizi yükseltmek oyuncu olarak veya oynatıcı olarak. Başkalarının rahatsız olacağını bildiğimiz bir şey olduğunda. Çünkü bu aldığımız, topladığımız formlar veya soruların cevapları bizde saklı olacak. Başka oyuncuların neyden rahatsız olduğunu veya ne tarz sıkıntılar çektiğini paylaşmaya çok hakkımız yok.
Böyle bir oyuncu bu tarz bir konuya değindiğinde veya biz yanlışlıkla değindiğimizde rahatsız olan oyuncu veya DM olarak orayı hemen interceptlemek, hemen araya girmek ve o orayı perde arkasına almak çok önemlidir. Aynı zamanda da oyuncu olarak biz bu konuyu perde arkasına alabilir miyiz gibi bir cümle kurarak bölmek hiçbir Dungeon Master'ın veya Game Master'ın ya da hikaye anlatıcının rahatsız olacağı veya laf edeceği bir konu değildir. Etmemesi gerekir. Bunlardan biraz uzaklaşarak biraz daha genel şeylere dönmemiz gerekirse de ikinci oyun esnasındaki iletişimde bazen oyuncuların kafası karışır. Oyun ustaları olarak, Game Master, Dungeon Master olarak bazen oyuncularımızı zorlamak isteriz. Onların tam anlayamayacakları, tahmin edemeyecekleri ve onları şaşırtacak ortamlara sokmayı severiz. Ama bazen bu konuda fazla başarılı olabiliyoruz. Oyuncular bir konuyu anlamadıklarında nasıl bir ortamda veya nasıl bir zorlukta bulduklarını anlamaları için vakit vermek ve gerektiğinde de oyuncu olarak ya Berk, Ahmet, Mehmet kimse artık oynatan oyunu bir daha bir anlatır mısın? Bir daha bir betimler misin etrafı? Tam olarak benden ne yapmamı istiyorsun şu anda? Ben bir skill check mi atmam gerekiyor burada? Bu benim karakterimin bildiği şeylere göre mi yoksa beni oyuncu olarak mı test ediyorsun? Oynatıcının oyuncudan ne istediğini hem tekrar anlatması oyunu bozabilecek veya karakterleri çok daha çok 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 zor duruma sokabilecek ortamlara sokmak yerine tekrar açıklayıp o hem karakterin in character daha doğru bir hamle yapması hem de oyuncunun daha tatmin olacağı bir hamle yapması daha iyi olur. Çünkü hiç kimse aa öyle miydi, ben öyle olduğunu anlasaydım bunu yapmazdım diye bir ortama sokmayı istemiyoruz. Sonuçta biz oyuncuları veya oyunları karakterler başarısız olsun, çok belli olan bir hata yapsın ve hikaye bitsin diye oynatmıyoruz. Toplu olarak bir hikaye anlatmak için oynatıyoruz bütün, bütün bu oyunları. Öyle yapıyoruz değil mi? Okey. <laughs> Bu yüzden oyuncuların kafası karıştığında rahatlıkla sorabildiklerini ve araya girebileceklerini ve tekrar betimleme istemelerini söyleyin oyuncularınıza da. Bunu kucaklayın ki bu tarz yanlış anlaşılmalardan campaignlerin veya hikayelerin hiç beklenmedik böyle spiral'lara dönüp başka bir yerlere gitmesini engellemiş olalım. Yapmayalım bunu. Zaten hikayeyi biz zar zor yazmışız, yapmışız. Bir tane bir şey anlattığım için yanlış anlaşıldı diye 3 hafta tekrar mola verip hazırlık yapmam lazım şimdi bu tepkiye göre diye hallere girmeye hiç gerek yok. Mesela çok absürt bir şey yapıldı. Ben bir daha betimleyeyim mi ortamı abi sana diye de bir tepki verilebilir. Biraz tabii bu benim Hikayeyi ve oyunun devamlılığını ve hikayenin sonunu görmeyi bazı hataları cezalandırmaktan veya daha çok dikkat etmelerinin dersini vermekten daha kıymetli bulduğumdan da kaynaklanıyor olabilir. Bu biraz da benim tercihim. Son olarak da bir iletişim olarak saydığım ama aynı zamanda oyun oynatma tarzına da girebilecek, arka planda kalır bazen karakterler. Bir krallığa girildiğinde o krallığın zamanında askeri olan bir paladin karakteri daha çok sahne alır. Çok normal bir şekilde. Background'uyla alakalı, hikayesiyle alakalı oyundan önce olaylarla ilgilenen karakterler daha önde olur. Ve daha çok konuşur, daha çok sahne alırlar. Arka planda kalan arkadaşlardan özellikle karakterin ne düşünüyor şu anda? Şu anda Paladin'in yaptığı davranışlar hakkında ne düşünüyorsun? Veya nasıl hissettiriyor sana? Ya da belki o karakterin de kendi backstory'sine bir atıfta bulunarak sen böyle böyle şeyler yaşamış bir adamsın. Bu tarz bir krallığın içinde olması nasıl hissettiriyor sana? Mesela ailesiz bir karakter, hiç ailesini görmemiş bir karakter bir anda Paladin'in ailesi ve krallığına girip çok sevgilerle kucaklanarak karşılandığını görüyor. Bu sana nasıl hissettiriyor diye sormak hem çok güzel karakterlerin iç dünyalarını görmemize ve deneyimlememize sağlarken aynı zamanda da oyuna katmış da oluyor. Belki iletişim videosu için biraz farklı bir yere gitmiş oluyoruz ama bence bu karakterleri tanımak ve oyuncu, oyun anlatıcı arasındaki güveni artırmak ve iletişimi geliştirmek için de güzel bir hamle. Beni unutmadı, beni önemsiyor. Benim karakterimi benimle alakalı olmayan yerde bile belli bir seviye üstünde tutuyor. Hissettirmek oyuncuya oyun ustasıyla daha rahat iletişim kurmasını da sağlar. Daha güven kazandırır sizlere. Gelelim oyun sonrası iletişime. En önemli kısımlardan biri. Burada ben bir cümle kuracağım. Çok herkesin katılıp katılmadığını bilmediğim bir cümle açıkçası. Ama ben doğru olduğunu gönülden inandığım bir cümle. Oyun içi problemlerin moderatörlüğü, oyun içi kuralların moderatörlüğü sizde olduğu kadar Dungeon Master'dadır. Herhangi bir oyuncunun başka bir oyuncuyla herhangi bir problemi varsa, oyun hakkında bir problemi varsa, hikayenin gittiği yere veya liderliği kimin aldığıyla alakalı, oyunu ilgilendiren ve oyunun içindeki bireyleri ilgilendiren herhangi bir problem varsa, bu problem oyuncular arasında tartışılmadan önce oyun ustasına, anlatıcıya anlatılmalıdır. Bunu dememin sebebi oynatıcı kuralların moderatörlüğünü, hakemliğini yaptığı kadar bu olayların da hakemliğini yapmakla sorumlu.
olmalıdır. Oyuncular bir oyun hakkında ve oyunun kontekstinde birbirleriyle tartıştıklarında kalp kırılmaları yaşanabiliyor. Oyuncular karakterlere kızgınken birbirlerine de kızgın olmaya başlayabiliyorlar. Bu noktada problemleri oyun anlatıcı üzerinden geçirmek, oyun anlatıcının nötrlüğünü koruyarak çözmeye ve yapıcı çözümler bulmaya gitmesi ve bu iletişimi onun aracılığıyla yapması pürüzlerin ve kalp kırıklıklarının çok daha engellenmesine sonuç verebiliyor. Karakterler arası oluşan kavgalardan insanların arasında kavga oluştuğunu gördüm ben açıkçası ve bunu engellemenin en güzel yöntemi de oyuncuların birbirleriyle değil Dungeon Master üzerinden tartışmasıyla oluyor. Ranger oyuncu geliyor bana. Abi ben Rogue'un sürekli birilerine hırsızlık yapmaya çalışmasından çok rahatsız oluyorum. Ben çok oyunu yavaşlattığını düşünüyorum ve benim aldığım zevkten azaltıyor diye bir yorumda bulunuyor bana. Ben gidiyorum Rogue'a. Abi neden bu kadar hırsızlık yapma ihtiyacı duyuyorsun? Biz bunları sen yapıyorsun diye varsayıp rollerini oynatmaktansa arka planda yaptığını varsayabilir miyiz? Çünkü bazı oyuncular oyunu çok yavaşlattığına inanıyor bunları detaylı oynatmamızı. Ha, arada bir önemli kısımları oynatırız ama tek başına yaptığın yerleri perde arkasına gönderebilir miyiz? Şimdi ne oldu? Sadece şikayet duymadı Rogue oyuncusu. Bir çözümle beraber duydu. Çözümü bulacak kişi sizsiniz. O rahatsız olan oyuncu çözüm bulma sıfatına ya da sorumluluğuna sahip değil. Sizsiniz. Çözümle beraber ve bir ara yol bulma niyetiyle gidildiğinde, bir sorun ifade edildiğinde çözümü çok daha kolay oluyor. Üçüncü olarak, üçüncünün devamı olarak her oyun herkese uygun değildir. Bu oyuncunun o oyunu anlayamaması anlamına gelmez. O oyunun kötü olduğu anlamına gelmez. Ama sadece bazı tür oyunlardan bazı oyuncular keyif almaz. Ben mesela az kurallı veya kuralları çok esnetildiği şeyleri, o oyunları sevmiyorken bazıları da kuralların çok katı olduğu ve hiç improvize edilmeyen oyunlardan haz almaz. Bu kişiden kişiye değişir. Bu kimsenin bir suçu değildir ve oyunlar işte bu önce de bahsettiğimiz bu beklentilerin eşitsizliği olduğunda ortaya çıkan durumlarda abi, abla, birader ben keyif almıyorum kusura bakma diye oyundan çıkılması çok normal bir aksiyondur. Ama bu aksiyon ve karar alındıktan sonra da neden olduğunu araştırmak ve konuşmak iki tarafın da sağlaması gereken bir olgunluktur. Hem oynatıcı neyin yanlış olduğunu veya neyin farklı yapılabileceğini öğrensin. Belki farklı yapabileceği ortaya çıksın ve ona göre oyun devam etsin. Grup dağılmamış olsun veya bir şans daha verilmiş olsun. Bu şans verildiğinde de Uygun bir arayol bulunamamış olabilir. Ama en azından hem oynatıcı böyle bir sorunun var olabileceğini öğrenmiş olur. Hem de oyuncu zorla istemediği bir oyunu oynamaktan da kurtulmuş olur. Bunlar çok normal şeyler. Bunları büyütmemek gerekiyor. Yine oyun esnası iletişime biraz atıfta bulunarak oyun her karakter her yerde sahne alamadığını bir tekrar üzerinden geçmek istiyorum. Eğer siz karakterinizi hiç oynayamadığınızı düşünüyorsunuz bir oturum esnasında, bunu oyun anlatıcınızla konuşun. Oyun oynatıcınızla. Onun hakkında neler geçiyor öğrenebilin diye. Bu mesela 2-3 oturum sürdüyse artık bu biraz daha ciddi bir problem haline gelmiş olabilir. Ama bir izin verin, o anlatıcınız neler planladığını biraz paylaşsın veya neden olduğunu biraz açıklasın. Ya da benim bahsettiğim gibi siz arka plandayken de oyun anlatıcınız, Dungeon Master'ınız sizin neler düşündüğünüzü sorsun. O ufak triyi kullansın. Sahnelerin eşit dağılması için oyun ustanız bir çaba göstermiyorsa veya yeterli çaba gösterdiğini düşünmüyorsanız da bunu dile getirmeyi unutmayın. Ama genel olarak her türlü sorunu ve iletişimi dile getirirken belli bir ahlak ve saygı seviyesini korumak zorundasınız. Çünkü oyunları için emek ediyorlar sonuçta. Hani o oyunun kötü olmasını kimse istemiyor. Kimse size acı çektirmek için oyun oynatmıyor size. Keyif alın diye oyun oynatıyor. Hep beraber keyif alalım diye oyun oynatıyoruz. Üslup ve söyleme şekillerini yapılan emeğe saygı göstererek vermek en önemli noktalarından bir tanesi. Zor sorular da bugünlük de bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır bu sohbetimizden. Vaktiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve görüşmek üzere. Bay bay.